Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Alper'i bir güzel dövdü ve çiftlikten kovdu. Halil Gülhan'a Rüzgarlı Tepe'de Zeynep'e gerçekleri söylemeye karar verdiğini söyledi. Halil Zeynep'e her şeyi itiraf edeceğim dedi. Zeynep Halil'in son sözlerini duydu ve çok mutlu oldu. Zeynep Halil'in aşkını itiraf edeceğini düşünecek ama bir türlü emin olamayacak. Halil Zeynep'in başarısını kutlamak için çiftlikte bir parti düzenleyecek. Halil Zeynep için bir elbise alacak. Halil Zeynep için hazırladığı sürprizi beğenip beğenmeyeceğini merak edecek. Zeynep Halil'in partiyi düzenlemesinin nedeninin aşkını itiraf etmek istemesi olduğunu düşünmeye başlayacak. Tabi buna Selma neden olacak. Ama Halil sadece Zeynep'in başarısını kutlayıp insanlar içerisinde Zeynep'i onure edecek. Halil Zeynep ile hem dans edecek hem de Halil birinci bölümde olduğu gibi zeybek dansı yapacak. Halil ve Zeynep'in uyumu için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Zeynep'in hem kafası karışık hem de Zeynep bence biraz sabırsız davranıyor. Ruh hastası Alper, Halil'in Zeynep'ten sakladığı sırrı öğrenmek için yine çiftliğe gelecek. Polisler Alper'in bir katil olduğunu artık öğrensin. Alper tutuklanmalı ve Alper Zeynep'e kesinlikle zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeynep'in sunum yaptığı iş adamı dikkat ettiyseniz Zeynep'le çok ilgilenmişti ve bu adam partiye de gelecek. Bu adam Zeynep'e iltifat edecek ve Zeynep'le yakınlaşmak isteyecek. E, Halil Fırat durur mu? Halil Zeynep'i kıskanacak ve Halil öfkeli davranacak. Zeynep Halil ile konuşup sorunun ne olduğunu öğrenmek isteyecek. Halil Zeynep'i kıskandığını ve başkalarının Zeynep'e aşkla bakmasını istemediğini söyleyecek. Nihayet Zeynep Halil'den duymak istediği sözleri duyacak. Böylece Halil Zeynep'e aşkını itiraf etmiş olacak. Keşke Halil tüm gerçekleri anlattıktan sonra Zeynep'e aşkını itiraf etseydi. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.